Öncelikle herkese merhabalar. Bugün sizlere CryptoTab Browser hakkında önceki videonun devamı niteliğinde önemli olan hususları, kazancınızı nasıl arttırabileceğinizi, nasıl daha fazla kazanç elde edebileceğinizi ve bu sistemde önemli olan üç şeyden bahsedeceğim. Bunlardan birincisi burada gördüğünüz kazım hızınız. Bu kazım hızı şu anki bu bilgisayarda, bu benim hesabı anlatmak, sistemi anlatmak için kullandığım bir bilgisayar, on iki hızında kazıyor. Şu anda kullandığım kendi bilgisayarımda bu hız dokuz bin civarında bir hız. Burada gördüğünüz kazım hızınız ne kadar yüksekse bu alt birimde gördüğünüz kazanç miktarınız o kadar daha hızlı artacak demektir. İkinci hususa gelecek olursak Cloudboost kısmı. Yani satın almalı hız arttırma. Bu tamamen kişinin kendi tercihine bağlı olarak iki x ile on x arasında değişen bir sistem. Çok yüksek ücretler talep etmeden on x gibi bir e, hızlandırmaya yüz altı lira gibi bir ücret talep eden bir sistem. Bunu satın alı-, alarak kazım hızınızı arttırabilir, kazancınızı daha çabuk hale getirebilirsiniz. Üçüncü olarak Mining Network ağınız, yani referans ağınız. Bu bilgisayarı yedek olarak kullandığım için herhangi bir referans yok. Birazdan size zaten örnekle göstereceğim. Sistemin nasıl işlediğini, orada bunların ne kadar önemli olduğunu zaten görsel olarak da size sunacağım. Buradaki ağınız ne kadar genişse, insanlarla ne kadar iletişiminiz iyiyse, bu ağda ne kadar aktif insan varsa geliriniz o kadar aynı zamanda artıyor. Şimdi gelelim örneğimize. Başka bir arkadaşımın yaptığı, tek başına çalıştığı bir sistem bu. Burada gördüğünüz sistemde tamamen elli gün içerisinde seksen beş dolar gibi bir para kazandı. Ve bunu tek başına kendi sistemine hızlandırma alarak, kendi kazım hızını arttırarak ve referans ağını genişleterek bunu yapmış bulundu. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim bir şey, hızın ne kadar kuvvetli olduğu ve bu hızın ne kadar önemli olduğu. Çünkü tek başına yaptığı kazımlardan elde ettiği gelirin tamamı burası. Yani bütün kazancının yüzde doksan sekizlik bir bölümü. Ve satın almalı hızlandırmanın burada önemini görüyorsunuz. sekiz x gibi bir satın alma hızla, e, satın alma yapmış ve bu satın almanın sonucunda orijinalinde beş bin olan gücü kırk bir bin, kırk iki binleri görmüş. Ve network ağında bulunan doksan bir kişi sayesinde bu kazı, kaz, e, kazım hızınızı arttırmış oluyor ister istemez. Ama burada bu kazancı elde ederken dikkatinizi çekerse şurada referans kazançları kısmında herhangi bir kazancı neredeyse yok denecek kadar az bu sistemde. Yani bizim kurduğumuz sistemin aksine bu tek başına çalışan bir sistem. Tek başına çalışmada çok yüksek güçlerle, çok iyi bilgisayarlarla Uzun sürelerde yine kazanç elde edebiliyorsunuz. Bizim kurduğumuz sistemde amacımız elli gün gibi bir sürede değil de bunu yirmi gün, yirmi beş gün gibi bir sürede elde etmemizdir. Burada bizim için önemli olan husus referans gelirlerimiz. Yani sizin kendi ağınıza katacağınız insanlar, sizin kontrolünüzde olan insanlar bu sisteme kaydoldukça, üye oldukça, eklendikçe buradaki kazanç miktarınız da artacak. Yani burada gördüğünüz şu miktarı sadece kendi başınıza yapıp aynı zamanda referanslarınızdan da bir o kadar kazanç sağlayabilirsiniz. Yani seksen beş dolar kazanmak yerine yüz yetmiş dolar para kazanabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde. Videoyu ben Telegram kanalımızda da YouTube'da da paylaşacağım. Zaten önceki videomuzda da sistemin nasıl işleyeceğini bizzat anlattım. Herhangi bir sorunuz, herhangi bir probleminiz, herhangi bir şüpheniz olursa her şeyi Telegram üzerinden ya da Facebook'tan sorabilirsiniz. Videoyu izleyenlere şimdiden izledikleri için teşekkür ediyorum. Sisteme katılmanızı tavsiye ediyorum. Burada ana amacımız herkese para kazandırmak. Ben kazanayım, Ahmet kazansın, Mehmet kazansın, hepimiz kazanalım. Hep birlikte bir araya gelip bir birlik oluşturabilirsek ciddi anlamda çok güzel kazançlar elde ederiz. Ve bu kazançlar sabitleşmeye başlar belli bir yerden sonra. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Yakında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.